Az önce güzel bir tane video çekmiştim. Ancak kamera biraz yanlış açıda duruyormuş. Ve dik duruyormuş. O yüzden yani editliğim MacBook da çok iyi değil. O yüzden yani tekrardan kayıt yapıyorum. Biraz boş yapmak istedim sizlerle. Ve öyle. Evet arkadaşlar, çok soğuk. Gerçekten soğuk. Yani bunu videonun başından beri söylüyorum. Kardeşim evden bana eldiven getirecekmiş sağ olsun da. Devam eder mi etmez mi bilmiyorum. Çünkü boyunluk yok. Burnum akmaya çoktan başladı. O şekilde bir saniye şuradan karşıya geçeyim. Level 6E'ye bırakacağım. Yani işte bizim hayat böyle. Avrupa'ya geldik. Soğukta devam. Yani çalışmayana ekmek yok. Çalışana da az ekmek var. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse şöyle geçeyim ezilmeden de. Şimdi bisiklet kardeşimin olduğu için emanet. Çocuk o kadar çalıştı, bisiklet yaptı. Sonra şey yapmayalım diye. 6E neresiydi ya? Şurası 6. Şöyle göstereyim. Güzel evler. Ben burayı seviyorum açıkçası. Yani binaları, şeyleri biraz otantik duruyor. 6A burası. Dur geçsin bakalım. Durdu. Neyse ben 6E'nin yerini biliyorum. Haritadaydı. Daha önce bırakmıştım. Şöyle mandalımızla gazımızı verelim. Yani bisiklet pedal çevirecek şeyim yok. Üşüyorum çünkü. Aslında böyle bence bir tık daha şey oluyor ya. Soğuk oluyor. <laughs> Pedal çevirsem ısınsam diyorum. O zaman da yoruluyorum. Bir de dizim ağrıyor. Öyle. Oo, karşı taraftan güzel bir bulut geliyor. O büyük ihtimal yağmur falan. Neyse ya, çok da kasmaya gerek yok. Ben gideyim eve abi. Neyse. Bilmiyorum. Yoruldum. Kafa olarak daha ilk günden yoruldum yani. Neyse. Biraz kuryelik şey. Paket bırakma işi. Yani 3-5 gün yapacaksın. Ondan sonra moda giriyorsun ama böyle uzun bir ara verdikten sonra girilmiyor. I think so. Dur, şurada kilidim var. Şöyle kilidimi de göstereyim. De, görünüyor mu bilmiyorum. O kadar soğuk ki açamıyorum ellerimi. Tutamıyorum baksana. Neyse ben bunu bir yere bırakayım şöyle.
Evet. Ya böyle yapacağım ya. Videoları çok editleyince de şey oluyor. Hem vakit kaybı oluyor. Hem de bence zaten çok izlenmiyor. Değil mi? Videolarım izlenmiyor. Bu kilit çok iyi. Bunu öneririm size. Linkini bırakacağım. <laughs> Şaka şaka, öyle bir şey yok. Kilit çok iyi ama benim kazanacağım bir şey yok. Tavsiye ederim. Gerdan'ın. Ama çoktan üstündeki şeyler silinmiş. Telefon tutacağı çok pratik. Şuradan basıyorsunuz, alıyorsunuz. Hiç şeyle uğraşmıyorum. Beni çekiyor mu ya? Evet. Şöyle garantimizi yapalım. Bence. Yani şu an o bisiklet bir tek güven veriyor. Ama yine de dışarıda çok bırakmamaya çalışıyorum. Hırsızlar hiçbir zaman affetmiyor ama. Yani çalıyorlar abi. Yani tekerlekten mi alırsan tekerleği çalıyorlar. Evdeki mesela kendi bisikletimi dışarı bırakıyorum elektrikli olmayanı. 3 tane kilit bağladım. Niye? Ne olur ne olmasın, çalınmasın. 6'ya burası. Doğru geldik. Numara 4. Ben şunu bırakayım. Bir de latte gelato. Abi bu havada dondurma mı yenir ya?